Selam arkadaşlar. Güzel ayrıntıların olduğu bir soru için tekrar beraberiz. Sorumuz eşitsizliklerle ilgili bir soru. Hemen sorunun çözümüne geçerek bu ayrıntıların ne olduğunu birlikte bir görelim arkadaşlar. Öncelikle size vermiş olduğum fonksiyonun sıfırdan büyük olmasını sağlayan çözüm kümesinin eksi 5 ile 7 olduğunu vurgulamışım arkadaşlar. O zaman bu bilgiden yararlanarak şu şekilde bir eşitsizlik tablosu oluşturalım. Eksi 5, 7 ve bu eşitsizlik tablosunda eksi 5 ile 7'nin arası ne? Pozitif. Yani sıfırdan büyük. Peki bu kardeşimiz neyin eşitsizlik tablosu? 2x eksi 1'in eşitsizlik tablosu. Diğer bölgelerin işaretleri ne? Demek ki onlar da eksi eksi ki nedir? Bizim bu eşitsizliğimizi ne yapmıyor arkadaşlar? Sağlamıyor. Şimdi benim f2x eksi 1 fonksiyonum bir parabol arkadaşlar. İkinci dereceden bir denklem. Dolayısıyla bu fonksiyonun iki kökünün ne olduğu gözüküyor mu? Gözüküyor. Bir tanesi eksi 5, bir tanesi 7. Yani f2x eksi 1'in sıfırları nedir arkadaşlar? X eşittir eksi 5 ile 7'dir. Ben o zaman bu durumda fonksiyonumu oluşturabilirim. 2x eksi 1 başlangıcında bir k sabit sayısı, köklerden bir tanesi ya da sıfırlardan bir tanesi eksi 5 olduğuna göre çarpanlardan bir tanesi x artı 5. Diğeri ise nedir arkadaşlar? X eksi 7'dir. Peki gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Sıfırları eksi 5 ile 7 olan bir ikinci dereceden denklem oluşturdum. Bir parabol oluşturdum. Fakat burada benim gözlemlemem gereken bir kavram daha var. K'nın işareti. Biz eşitsizlik çözümüne eksiyle başladığımıza göre arkadaşlar K'nın işareti ne olacaktır? Eksi olacaktır. Buna da dikkat ediyoruz. Hemen şöyle bir not alalım. K kardeşimiz negatif bir sayı. Şimdi bundan sonra size sorduğuma bakalım. Arkadaşlar size sormuş olduğum çarpımda fonksiyon fx artı 1 olarak vermişim. O zaman ne yapacaksınız? Önce bir dönüşüm yapalım. F2x eksi 1'i k çarpı x artı 5 çarpı x eksi 7'ye götüren fonksiyon 2y eksi 1 kardeşimi de k çarpı y artı 5 çarpı y eksi 7'ye götürecektir arkadaşlar. Fakat ben buranın ne olmasını istemişim? X artı 1 olmasını istemişim. Bu durumda 2y eksi 1 kardeşimizin yerine ne koyalım ki x artı 1 olsun. Buradaki y'nin yerine ne koyalım ki x artı 1 olsun. Yani 2y'nin yerine x artı 2 koymam. Y'nin yerine de x artı 2 bölü 2 koymam gerektiğini ne yapabilirim? Bu eşitlikten bulabilirim. Arkadaşlar bu eşitlikte bulduğum y değerini fonksiyonda yerine yazarsam fonksiyonun içerisinde x artı 1 olur.
K çarpı diğer y'lerin yerine de yine x artı 2 bölü 2 artı 5 yine x artı 2 bölü 2 eksi 7 ifadeleri oluşursa ne olacaktır arkadaşlar? Fonksiyonumuz artık x artı 1'e dönüşmüş olacaktır. Bu durumda fx artı 1 fonksiyonu bir kalem daha ilerletelim. K çarpı x artı 2 artı 10 bölü 2 x artı 2 eksi 14 bölü 2 diye yazacak olursam fx artı 1'in en güzel görünümünü elde etmiş olurum. K bölü 4 çarpı x artı 12 x eksi 12. Şimdi arkadaşlar gelelim size vermiş olduğum çarpımın eşitsizlik olayına. Şimdi biz ne yapacağız? Bir gx fonksiyonu oluşturacağız. Bu gx fonksiyonu 12 eksi x ile bizim bu f x artı 1 fonksiyonumuzun nesi? Çarpımı. Peki o zaman madem bu çarpımdır, öncelikle yazalım. Burası 12 eksi x. Biz fx artı 1 fonksiyonunu biliyoruz artık. K bölü 4 çarpı x artı 12 çarpı x eksi 12. Ve burada ufak bir düzenleme yapıyorum. Bakın şurayı bir eksi parantezine alıyorum. Ve k bölü 4'ü de öne alıyorum. Eksi k bölü 4 x eksi 12 çarpı x artı 12 çarpı x eksi 12 oluyor. Ve bu kardeşimiz de k bölü 4 çarpı x eksi 12'nin karesi çarpı x artı 12 oluyor arkadaşlar. İşte bu gx fonksiyonunun nesini istiyorum ben sizden? Sıfıra eşit büyük olan çözüm kümesini istiyorum. O zaman hemen buraya sıfıra eşit ve büyük olarak yazalım sevgili gx için. Arkadaşlar kökler gözüküyor. Bir tanesi x eksi 12 sıfır yapan x eşittir 12 değeri. Bir tanesi x artı 12 sıfır yapan x eşittir eksi 12 değeri. O zaman ben ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen şurada eksi 12 alıyorum. Devamında arkadaşlar 12 çift köktür. Onu yazıyorum. Sonra da ne yapıyorum arkadaşlar? Çözüm kümesine ulaşmaya çalışıyorum. Bir kere sıfırlar işin içerisinde var. İşarete neyle başlamalıyım? İşte ona geldi sıra. Buradaki katsayı eksi k bölü 4 olduğuna göre arkadaşlar, k'mız da negatif olduğuna göre ne olacaktır? Eksi k bölü 4 kardeşimizin artık pozitif bir sayı olduğunu biliyoruz. Yani oluşan gx fonksiyonunun en büyük dereceli teriminin nedir? Katsayısı pozitif bir terimdir. Pozitif bir işarettir. Peki arkadaşlar, bu durumda ne yapacağız? Pozitifle başlayacağız. Ve pozitifle yolumuza devam edeceğiz. Çünkü çift kök orası ve devamında ise işaret değiştireceğiz. Yani bizim fonksiyonumuzun çözüm kümesi eksi 12'den başlıyor. Ta ki sonsuza kadar giden bu kısım olacaktır arkadaşlar.
Bu durumda çözüm kümesini şöyle de gösterelim. Eksi 12 sonsuz aralığı. Yani cevabımız nedir? Denizli'dir arkadaşlar. Arkadaşlar, farklı konulardan iyi soruların çözüldüğü, özgün soruların çözüldüğü ve en çok takılınan soru tiplemeleri veya takılınabilecek kesitlerin içerildiği soruların bulunduğu kanala abone olunuz. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama bu ayrıntılardan geri kalmayın. Abone olduktan sonra bildirimlerinizi açın. Her gün eklenen yeni ayrıntılara ulaşın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.